Allah'ım ne olur bebeğime bir şey olmasın. Allah'ım ne olur. Ne olur.
Aşkım ne olur biraz sakin olur musun? Bak sana bir şey olacak.
Olsun. Bana ne olacaksa olsun. Ama yeter ki bebeğime bir şey olmasın. Allah'ım ne olur.
Aşkım ne olur bak tansiyonun fırlayacak şimdi ne olur.
Fırlayacaksa fırlasın. Umurumda bile değil. Allah aşkına bir şey söyleyin artık. İyi mi bebeğim?
Yıldız Hanım sakin olun lütfen.
Niye bir şey söylemiyorsunuz? Bir şey mi oldu? Allah'ım biliyordum Kuzey. Kendimi affetmeyeceğim. Eğer ona bir şey olduysa kendimi affetmeyeceğim. Allah'ım ne olur. Ay. Ay Kuzey. Ay bebeğim. Ay.
Endişelenmeyin. Bebeğiniz gayet iyi.
Emin misiniz doktor hanım? Her şey yolunda mı? Hani hiçbir şey yok değil mi?
Evet Yıldız Hanım, her şey yolunda.
Bak aşkım dedim sana ben korkulacak hiçbir şey yokmuş ki.
Ver canım.
Kuzey ama ben çok kötü düştüm. Ha, karnımın üstüne düştüm ben. Çok, çok canım acıdı Kuzey. Bir şey oldu sandım.
Anlaşılan bir şey olmuş zaten.
Ne olmuş? Hani bir şey yok demiştiniz ha, biliyordum. Allah'ım ne olmuş?
Sakin olun Yıldız Hanım. Sorun bebekle ilgili değil. Siz belinizi incitmişsiniz. Bu kadar ağrımasının sebebi de bu.
Ne olacak şimdi?
Yıldız Hanım bir süre istirahat ederse iyi olacaktır.
He, tamam iyiyim ben. Ha, oh.
Aşkım biz yavaş.
Yıldız Hanım, eğer yürüyemeyecek gibiyseniz çok ağrınız varsa ilaç yazabilirim.
Yok, yok, yok. Aa, iyiyim, dinlenirim ben. Hatta istiyorsanız beni hastaneye yatırın. Ha, ben bebek doğana kadar kımıldamam. Yatarım yani. Hiç, hiç önemli değil.
Burada kalmanızı gerektirecek herhangi bir durum yok. Dediğim gibi bir süre istirahat etmek size iyi gelecektir. Geçmiş olsun.
Tamam, sağ olun. Oh.
Aşkım. Ne yapmışım ben ya? Ya kızın zaten beli meli ağrıyor. Ahtapot gibi sarılmışsın. Gerçekten öküzün birisin Kuzey sen ya.
Uy. Aşkım uyandın mı?
Hem de dünyanın en maviş, en tatloş kadının yanında dünyanın en mutlu öküzü olarak uyandım. Günaydın.
Oy, günaydın.
Ay. Mavişim iyi misin? Belin belin ağrımıyor değil mi?
Yok yok iyiyim ha, çok şükür iyiyim.
Eminsin değil mi Mavişim? Bak ben yine bacağım atmışım üstüne. Yani
Yok aşkım eminim ha, maşallahım var.
aman iyi ol Mavişim ya. Ben dün çok korktum.
Ya ben Kuzey, aklımı yitirecektim. Huy Allah'ım esirgesin. Bebeğime bir şey oldu sandım, eğer ona bir şey olsaydı.
Mavişim, Mavişim lütfen bu kötü şeyleri konuşmayalım. Hep böyle güzel şeyler konuşalım. Çok güzel şeyler olsun. Anlaştık mı?
Anlaştık. Ne ettin sen? Geceden sabaha kadar kişisel gelişim kitabı mı okudun?
Yo. Ben seninle uyuyorum. Yetiyor. Bu iltifatları falan gün içinde ben yaparım zaten. Şimdi sana ne diyeceğim bak. Ben sana muhteşem bir kahvaltı hazırlayacağım. Aşağı ineceğim. Sen de ayaklarını uzatacaksın, keyfine bakacaksın.
He, o zaman şöyle yapsak olmaz mı? Ben de gelip sana yardım etsem, sana da yarasa.
Mavişim, ben seninle uyuyup kalkınca, seninle yaşayınca zaten sıfırlanıyorum. 0 kilometre bir öküz oluyorum. Dolayısıyla sen uzat ayaklarını, keyfine bak.
He, iyi. O zaman ben sana yardım edeyim. En azından bir gülüt edeydim.
Gülütü de, mıhlamayı da ben edeceğim. Hatta turşu kavurmasını da ben edeceğim. Sen ayaklarını uzatacaksın, keyfine bakacaksın. Dedik bunu.
İyi tamam ama bak bugünlük ha. Yani biliyorum ben çok sıkılıyorum. Böyle beklemeyi sevmiyorum. Sadece bugünlük kabul ederim.
Ya küçük mavişim, babana hiç yardımcı olmuyorsun vallahi ya. Bu nedir? Anana bir tekme at, bir şey at, ne bileyim canının sıkıntısı geçsin yani.
Uy!
Ne oldu mavişim, iyi misin?
Kuzey duydu seni ha, tekmeledi.
Tekmeledi mi?
Bak. Oy Allah'ım. <laughs>
Tekmeledi ya.
Oy Kuzey. Tamam tamam ha, tamam sakin ol. Annen dinlendirecek bugün seni.
Güzel, hep böyle devam. Canı sıkılmaz bu şekilde. Hadi bakayım. Belki futbolcu olur.